Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizle Axiom Pro isimli sitenin tanıtımını yapacağım. Bu şu anda en çok kullanılan ve trade edilen site. Buna herkesin başlaması lazım bu site. Bir sürü güzel özelliği var. Bullx'in en güzel özelliğini toplamış. GMG'nin en güzel özelliğini toplamış. Photon'un en güzel özelliğini toplamış. Trade botlarının yarıştığı hızla yarışıyor. Tamamen çok kullanılması, herkesin kullanması gereken bir site. Bir sürü özelliği var. Şimdi hepsini size göstereceğim. Şimdi başlayalım. Axiom Pro bu yeni çıktı. Yani ne kadar yeni çıktığını hatırlamıyorum ama bir ay önce falan çıkmış diye biliyorum. Yanlış da biliyor olabilirim. Önemli değil ne zaman çıktı ama şu anda tek önemli olan şey çok fazla kullanılıyor olması ve çok yararlı bir şey olması. Ben de buna geçtim, yeni geçtim. Bir sürü güzel özelliğini gördüm ve size bugün onlardan bahsedeceğim. Öncelikle bu sitede şu an sizi kullandığınız hangi siteyi kullanıyorsanız kullanın, onun sahip olduğu özellikler var. Onu söyleyebilirim. Şimdi bunun o sizin kullandığınız sitenin üstüne hangi özellikler var onlardan bahsedeceğiz. Bu Discover kısmı bu sitenin normal şey gibi gözüküyor. Diğer sitelere benziyor kullanımı. O diğer özelliklerin nasıl kullanıldığından bahsedeceğim. Şimdi siteye kaydolmak için aşağıya link bırakacağım. %30 indirimli, %30 fee indirimli şekilde kaydolabilirsiniz. Ben de oradan fee indirimi alacağım. Böylelikle win-win yapabiliriz. İsterseniz normal şekilde kaydolursunuz. O normal Google'a yazıp da girebilirsiniz. Şimdi siteye girdiğimizde ilk böyle bir yer karşılıyor bizi. İlk başta buraya nasıl para atacağız? Size bir cüzdan açtıracak. O cüzdan bomboş bir cüzdan olacak. İçinde sıfır sol bulunan bir cüzdan olacak. Benim tavsiyem sizin daha önceden kullandığınız bir cüzdan varsa Sol'da, Photon'da onu import etmek daha yararlı ve kullanışlı olacaktır. Bir sürü cüzdan oluşturmaktansa böyle sürekli aynı kullandığınız cüzdanı kullanmak her zaman daha iyidir. O import etme işlemini şöyle yapıyoruz. Geliyoruz şuradan Account and Security kısmından. Buradan Wallet kısmına giriyoruz. Manage Wallet. Şuraya cüzdanınızın import key'ini yapıştırıyorsunuz. Add Wallet'a bastığınız anda direkt wallet kullanılmaya hazır bir şekilde şu sağ üstten gözüküyor. Şu sağ üstten wallet'ınızın içindeki para miktarını görüyorsunuz. Şuradan da adresini kopyalayabilirsiniz lazım olduğu zamanlar. Deposit etmek istediğiniz zaman da zaten şuradan adresi kopyalayıp herhangi bir borsadan buraya para atabilirsiniz. Solana atabilirsiniz. Çok basit. Şimdi ilk özellik olarak bu her tool'da olan Dex Screener özelliği. Burada trend olan coin'leri görüyoruz. Burada anlatılacak çok bir şey yok. Zaten siz de biliyorsunuzdur daha önceki platformlardan bu kısmın nasıl kullanılacağını. Buraya anlatmayacağım o yüzden. Şuradan preset kısmından ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Hangi fee ayarlarıyla işlem yapmak istediğinizi seçebiliyorsunuz. Ben bu ayarları daha önceki videomda göstermiştim. O ayarları kullanabilirsiniz. 20-30 civarı slippage, 40-50, 40-50 arası satarken slippage şeklinde. Bunlardan bir daha bahsetmiyorum. Wallet Tracker kısmımız var burada. Daha önceki BullX'te olduğu gibi. Burada da BullX'te olan bütün özellikler var.
Twitter Tracker kısmımız var burada. Bu Twitter Tracker kısmı meme coin piyasası üstünde en çok sözü geçen, en çok piyasaya aktif şekilde etki edebilen isimlerin hesaplarının otomatik olarak takip edilmiş olduğu bir bot sunuyor size. Bu size onların retweetlerini, tweetlerini otomatik olarak şu alttaki kısımda gösteriyor. Sizin ekstradan bir Twitter sekmesi açmanıza gerek yok. Bir Twitter takip etmenize gerek yok. Burada Twitter Tracker'dan bunları direkt aynı site içinde takip edebiliyorsunuz. Çok büyük kolaylık sağlıyor. Sizin tek bir ekrana bakarak odaklanmanızı, dağıtmanızı engelliyor. Bu şeyde açılıyor ama 5 işlemlik, 5 sollük bir hacim oluşturduğunuz zaman açılıyor. Ben daha yeni kayıt olduğum için oluşturamadım bu hacmi. Bunu oluşturduğunuz zaman buradaki feed açılacak. Takip edebileceksiniz buradan. Çok kullanışlı. Çünkü bu piyasada hangi coin'in gideceğine tamamen Twitter karar veriyor diyebiliriz. %90 giden coin'leri Twitter sayesinde gittiğini görüyoruz. Bugün mesela bir tane coin çıktı. Bir tane kadın çocuğun üstüne oturmuş öldürmüş. Şişko bir kadın. Onu Twitter'dan breaking news olarak yayınladılar. O news'u görünce direkt geldik şu Pulse kısmından yeni çıkan coin'lerden o kadının OG coin'ini bulduk. İlk çıkan coin'ini bulduk. Ha, şu jail diyen mesela. Justice for Dakota. Bu değildi tam olarak coin ama olay buydu yani. Bu arada bu kriminal coin'lerde her zaman onun bir Justice'i çıkıyor, böyle Justice coin'i çıkıyor. Ya da jail coin'i çıkıyor. O coin'leri de takip edebilirsiniz. Bir kriminal meta söz konusu olduğunda. Neyse, geri dönelim. Twitter Tracker öyleydi. Wallet Tracker oraya geleceğim. Şu aşağıdan küçük bir sekme şeklinde görebiliyorsunuz direkt. Şu altta Bitcoin fiyatını, Ethereum fiyatını ve Solana fiyatını gerçek zamanlı olarak görüyorsunuz. Şu kısımda ortalama coinlerin kaç market cap'te bond olduğunu görüyorsunuz. Şu tavsiye edilen fee kısmı, tavsiye edilen bribe'la fee kısmı. Buradan para biriminizi değiştirebilirsiniz. Şuradan notification'ları aktif edip kapatabilirsiniz. Twitter'la wallet'lardan gelen bildirimleri. Bu toggle watchlist sticker'da şurada bir işlemde olduğunuz zaman işlemin hangi işlemlerde açık olduğunuzu gösteriyor. Şu temayı değiştirebilirsiniz. Şöyle biraz daha renkli, biraz daha karanlık yapabilirsiniz. Ben karanlıkta tutmayı tercih ediyorum. Şuradan Discord'ları var. Şuradan Docs dosyasına gönderiyor. Twitter'ları falan var. Şimdi yukarıdaki sekmelerden başlayalım. Pulse sekmesi normal her diğer platformda olduğu gibi yeni çıkan coinleri gösteriyor. Ve migrate'e yakın olan coinleri gösteriyor ve migrate olmuş coinleri gösteriyor. Burada ekstradan diğer infolar var. Bazı diğer platformlarda olmayan o infolardan bahsedeyim. Bu infoları daha coin'e tıklamadan görebiliyorsunuz. Ten holders kısmını gösteriyor. %34. Şu developer elinde ne kadar tuttuğunu gösteriyor. Yüzde kaç sniper girdiğini gösteriyor. Insiders'ların holdingini toplam tuttuğu miktarı gösteriyor. Bundle holding'i görüyoruz burada. Şu toplam holder sayısı, pro trader sayısı. Bundan bahsedeceğim. Şu da dev migration.
Mesela bak şurada 18 yazıyorsa bu coin'in yaratıcısının daha önce yarattığı coin'lerden 18 tanesi migrate olmuş. Bununla ilgili bir taktik var. Daha sonraki videolarımda o taktikten bahsedeceğim. Şurada internet sitesi varsa, Twitter'ı varsa oradan görebiliyorsunuz. <clears throat> Market cap'i buradan gözüküyor. Hacmi buradan gözüküyor. Market cap'i buradan gözüküyor. TXN sayısını buradan görüyorsunuz. Toplam kaç tane işlem açılmış bu coin'e. Şimdi girip bir de coin arayüz ekranına bakalım. Coin arayüz ekranında da gene diğer platformda olduğu gibi trades kısmı şurada gözüküyor. Her dakika, her saniye olan alımlar ve satımlar. Position kısmı sizin daha önce açıp kapattığınız pozisyonları gösterir. Bunun şu anki coin'le bir alakası yoktur. Orders kısmı da sizin limit emir koyabiliyorsunuz. O limit emirlerinizi gösterir. Holders kısmı bütün holder'ları gösteriyor. Top traders kısmı en coin'ler en çok kar etmiş coin'leri kişileri gösteriyor. Dev tokens kısmı da bu coin'i üretmiş developer'ın daha önce ürettiği coin'leri gösteriyor. Demiştik ya 18 tane coin şey yapmış bu. Migrate etmiş daha önceden. Buradan şu %3 kısmı da toplam ürettiği coin'lerin yüzde kaçı migrate olmuş. 375 tane coin üretmiş. Pardon, 374 tane 75 tane migrate olmamış coin üretmiş. 11 tanesi de migrate olmuş. Toplam 386 tane coin üretmiş bu arkadaş. Şöyle görebilirsiniz. Token, ürettiği tokenlar bu tarafta kalıyor. Migrate olup olmadığı burada gözüküyor. Eğer migrate olmuşsa şöyle yeşil tik gözüküyor. Market cap'leri, şu anda bulundukları market cap'ler burada gözüküyor. Liquidity one, 1 saatlik hacim <clears throat> burada gözüküyor. Şuradan trades paneli yanda açıp görebiliyorsunuz her dakika olan işlemleri. Sizde şunlar olmayacak. Şunlar Nova ile ilgili bir şeyler. Bunlar çok önemli değil. Kafaya takmayın. Şurada gene sosyal medya içeriklerini görüyorsunuz coin'in. Market cap'i burada gözüküyor. Price'ı önemli değil bizim için. Liquidity, supply. Şu sağ tarafa gelelim. Sağ tarafta şuranın üstüne geldiğinizde 5 dakikalık, 1 saatlik, 6 saatlik ve 24 saatlik artışlarını görüyorsunuz ya da düşüşlerini. Mouse'unuzu oradan uzaklaştırdığınızda 5 dakikalık hacmi görüyorsunuz. 5 dakikalık hacim çok önemli bizim için. Bir coin'e girdiğimizde 5 dakikalık hacim böyle 800'lerde, 900'lerde ise o coin'e hiç girmenin anlamı yok. Çünkü o coin'in üstünde bir ilgi yok demektir. Bu 5 dakikalık hacmin biz 6000'lerde, 7000'lerde olmasını isteriz en az bir coin'e girmeden önce. Şunlar toplam alımlar, satımları gösteriyor. 98 tane alım emri var şu anda. 126 tane satım emri yapılmış. Toplam hacim 360 dolarlık bir negatif hacim var şu anda. Şu aşağı kısımda emir verme kısımlarını görüyoruz. Market emir verebilirsiniz şuraya girmek istediğiniz sol miktarına girerek. Şuradan preset olarak buradan ayarları ayarlayabilirsiniz. Kaç solluk alımlar yapıyorsanız.
10 sol, 6 sol falan filan. Ona bastığınız anda burada direkt 10 beliriyor ve direkt market o an hangi fiyattaysa o fiyattan alım giriyorsunuz. Advanced Trading Strategy diye bir şey var. Bunu kullanabilirsiniz, kullanmayabilirsiniz. Ben bazen kullanıyorum. Bu şeye yarıyor. Siz pozisyona girdiğiniz anda tahtaya sizin kar alacağınız pozisyonu ve stop olacağınız pozisyonu girmenizi sağlıyor ekstradan emirler girmeyerek. Mesela ben şu anda buna emir attığım anda bu fiyattan alırsam %10 yukarıya geldiği zaman fiyat benim karımı alıp satış yapacak. %10 aşağı geldiği zaman da beni stop edecek pozisyondan. O pozisyonlarda yüzde kaç satmak istediğiniz buradan girebiliyorsunuz. Mesela diyelim ki %100'de yarısını satma stratejiniz vardır. Ana parayı çıkarmış oluyorsunuz bu taktikle. Daha sonra bir take profit daha atabilirsiniz %200'e. Oradan da bir %50 satabilirsin mesela. Daha sonra %300'e geldiğinde de tamam bana yeter deyip hepsini satabilirsin. Amount'u da 100 girersen elinde bulunan bütün miktarı satar. Yani şu stratejiye göre fiyat %10 düşerse bütün elindeki coin'i satacak. Fiyat %100 artarsa elindeki coin'in %50'sini satacak. %200 bir artarsa üstüne daha %50 daha satacak. Elindeki coin'in eğer %100, %300 artarsa da hepsini satacak coin'in demek oluyor. Şuradan da silebilirsiniz. Çok basit bir şekilde. Çok kullanışlı bir şey bu. Acayip kullanışlı bir şey. Çok hızlı olan coin'lerde mesela siz girdiğinizde şuralarda 5 dakikalık volüm 20 binlerde, 30 binlerde olduğu zaman siz emir koymaya fırsat bile olmadan %50, %60 hareket edebiliyor. Siz de mesela %50'de kar almak istiyorsanız buraya direkt %50 yazıp buy'a tıkladığınız anda o coin'i sizin aldığınız andan %50 arttığı zaman direkt alabiliyorsunuz. Çok acayip kullanışlı bir olay bu. Bunu kullanmanızı tavsiye ediyorum. Şu aşağıdaki bought kısmında toplam satın aldığınız, bu coin'i satın aldığınız miktar, sold kısmında ne kadarını sattığınız, holding kısmında elinizde bu coin'den ne kadar olduğunu gösteriyor. P&L de sizin hali hazırda bulunan karınızı ve zararınızı gösteriyor. Şu preset kısmında da fee'leri ayarladığınız kısım. Eğer düşük bir tahtada işlem yapıyorsanız, düşük hacimli bir tahtada işlem yapıyorsanız bu fee'leri düşükte tutmak isteyebilirsiniz. Slippage'ları düşükte tutmak isteyebilirsiniz. Ama yüksek hacimlerde işlem yapıyorsanız preset 2'yi kullanmak isteyebilirsiniz. Onu hazır tutmak isteyebilirsiniz. Mesela şurayı %60 slippage girip priority fee'nizi 0.1 girip bribe'ınızı da 0.1 ayarlayabilirsiniz. Çok hacimli işlemler, çok hacimli piyasalarda işlem yaptığınız zaman. MEV Protection'ı da açabilirsiniz buradan. Ve şu alt kısımda da çok önemli bir kısım var. Token bilgisi. Şu top 10 holders kısmı ilk 10 kişinin bu coin'in yüzde kaçını tuttuğunu gösteriyor. Bu çok önemli bilgi. En önemli bilgilerden birisi coin'i satın almadan önce. Bunun %20'den aşağı olmasını bekleriz. %25'e kadar falan okey. Hadi gene de %30 falan çok fazla.
Dev Holding developer'ın elinde ne kadar tuttuğunu gösteriyor. Snipers, sniper'ların ne kadar tuttuğunu gösteriyor. Insiders ne kadar insider olduğunu. Bundlers'ta bu coin'in yüzde kaçının aynı kişinin sahip olduğu cüzdanlara ait olduğunu gösteriyor. Bu da çok önemli bir info. Buna da bakmamız lazım. Bu da dediğim gibi %20'nin altında falan olması lazım. LP Burn genelde zaten %100 oluyor. %99 oluyor Pump Fun tokenlarında. Holders kısmı toplam holders'ı gösteriyor bu coin için. Pro Traders kısmı da bu Photon, Gmgn, Bullx, Axiom gibi platformlarda işlem yapan kişilerin sayısını gösteriyor. Çünkü biliyorsunuz bu piyasada bayağı bir bot var. Biz botların olduğu tokenlardan ziyade gerçek insanların olduğu tokenları almak istiyoruz. Burada bu da çok önemli bir sayı. Bu oran da çok önemli bir oran. Buna da bakabiliyorsunuz. Buradan da direkt tek bir bakışla DEX'in ödenip ödenmediğine bakabiliyorsunuz. DEX'in ödenmesi şu konumda önemli oluyor. Bir coin'in DEX'i ödenmişse o coin DEX Screener'da daha üst sıralarda gözükmeye başlıyor. Çünkü gerçek parayla ödeniyor bunlar. Bunu da token sahipleri yapıyor. Token'ın sahipleri ya da token'a sahip olan kişiler de yapabiliyor. Bu DEX'in ödenmiş olması daha çok öne çıktı. O coin'in daha çok öne çıkarılacağı anlamına geliyor. Bu da çok önemli bir gösterge. Şu altta da coin'in kontrat adresini görüyorsunuz zaten. Bu kısım böyle. Tracker kısmında da takip ettiğiniz cüzdanların hareketlerini görüyorsunuz. 7 dakika önce bunu almış, 44 dakika önce bunu satmış şeklinde. Bu BullX'teki track kısmına benziyor. Buradan da gene cüzdan ekleyip cüzdan çıkarabiliyorsunuz. Cüzdan adresini buraya giriyorsunuz. Cüzdan ismini buraya giriyorsunuz. Buradan emoji seçebiliyorsunuz cüzdana. Buradan cüzdanın bildirimlerinin açık olsun mu kapalı olsun mu onu seçebiliyorsunuz. Şuradan silme tuşu var. Şuraya bastığınız zaman cüzdanın genel PNL'ini size gösteriyor. Toplam 1.2 milyon kar, unrealized karı var bu elemanın. Toplam PNL'i de 6.44 milyon dolar. O şekilde şurada genel kar grafiğini görüyorsunuz. Şurada toplam trade ettiği tokenların yüzde kaçla sattığını görüyorsunuz. Şu activity kısmında da en son alım satım yaptığı coinler gözüküyor. Şu top 100'de en çok kar ettiği 100 coin'i görebiliyorsunuz. History kısmında da sondan başa doğru olmak üzere ettiği trade'lerin sadece coin olarak görüyorsunuz. Yani her bir alım satımına değil de şu bubble'dan bu eleman alım satım yapmış ama kaç tane alım satım yaptığı belli değil. Sadece bunda trade atmış, onu görebiliyorsunuz. Şuradan da aktif olan hala kapatmadığı pozisyonları görüyorsunuz. Perpetuals kısmı da bu aynen Binance'deki gibi sizin long short işlem açmanıza yarıyor. Buradan her meme coin yok ama yüksek market cap'li meme coin'ler var. Mesela Trump'ı 10x şeklinde long açıp short açabiliyorsunuz. Ya da Melania 5x'e kadar long ya da short açabiliyorsunuz ya da Fartcoin mesela. Fartcoin'e 3x'e kadar long açıp short açabiliyorsunuz. Bu da çok yararlı. Özellikle meme coin'lerin ve genel piyasanın düştüğü yerde short açabilme imkanı vermesi bize çok güzel ve önemli bir özellik. Bu short'u açmak için elinizde USDC olması lazım. USDC'yi de şuradaki sol miktarınızı convert ederek elde edebiliyorsunuz. Elinizde USDC olduğu zaman buradan alım satımlar açılacak. Long short şekilde gene TPS'lerinizi ayarlayarak alım satım yapabilirsiniz. Çok büyük bir özellik. Mükemmel bir özellik. Yield kısmında da şu anda size %3.29'luk yıllık faiz veriyor. Bu ne kadar güvenilirdir bilmiyorum. Çünkü yani kim elindeki dolarları, yüksek miktardaki dolarları buraya kitleyip faiz kazanmaya çalışır bankalara kitlemek varken, bu da sizin bileceğiniz iş. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir bu videoda bahsettiklerimin hiçbirisi. Sadece eğitim amaçlı. Buraya USDC coin olarak %3.29'luk faiz getirisi elde edebiliyorsunuz. Yakında Solana faiz olayı da gelecek diyorlar. Ne zaman gelecek bilmiyoruz. Bu portfolyoda sizin yaptığınız işlemleri görüyorsunuz. Aktif pozisyonlarda, sattığınız pozisyonlar burada toplam şu ana kadar sattığınız pozisyonları gösterir. Şu da sizin en iyi 100 pozisyonunuzu gösterir. Şurada gene genel grafiğiniz. Eğer marjin işlemlerde, kaldıraçlı işlemlerde, perpetuals kısmında işlem yapıyorsanız burada onun özellikleri görüyorsunuz. O coinleri görüyorsunuz. Burası da sadece bu siteye ait olan mükemmel bir diğer özellik. Bu sitede işlem yaptığınız sürece size sürekli böyle level kastırıyor. Aynı bir oyun gibi. Ne kadar oyun kazanırsanız, ne kadar oyundan XP toplarsanız, tecrübe puanı kasarsanız buradaki puanları kazanıyorsunuz. Buradaki puanlar da sol olarak ödül veriyor. Mesela ben şu ana kadar şu kadar sol kazanmışım. Burada yaptığım sadece alım satımlar için. Yani bu benim fee'lerimden bana geri vereceği fee gibi bir şey. Şuraya claim'e bastığım anda bana bu kadar fee'lerimden geri fee verecek. Bu puanları da toplayarak size ekstradan ödüller veriyor. Ekstra sol ödülleri veriyor. Bana mesela biraz önce 0.05 sol vermişti de onu nereden görüyorum bilmiyorum. Ama dediğim gibi burada işlem yaptıkça sürekli ödül kazanıyorsunuz. Bu da mükemmel bir özellik. Şöyle de güzel bir özellik var. Diyelim ki bir Telegram'dan geldiniz, şey gördünüz. Bir kontrat adresi gördünüz. Geldiniz, kopyaladınız. Bu siteye geldiğiniz anda şu kısımda hiç aramaya böyle tıklayıp sağ tuş yapıştır git falan filan demenize gerek kalmadan şu kısımda direkt o coin'in size sayfası açılıyor. Tek bir tıklamayla ulaşabiliyorsunuz çok hızlı bir şekilde. Böylelikle ilk girenlerden birisi siz olabiliyorsunuz.
Şurada favori coinlerinizi gösteriyor. Favori eklerseniz şöyle orada o coin gözüküyor. Silebilirsiniz daha sonra. Bildirimler gözüküyor. Ha bak mesela şu sol bana ödül olarak geldi. Tam olarak nereden geldi bilmiyorum ama o kazandığım pointler sebebiyle geldi, onu biliyorum. 200 Axiom point kazanmışım. O sebeple geldi büyük ihtimalle. Dediğim gibi mükemmel bir platform. Kullanmanızı, kullandırmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Ha şunu da göstereyim. Şu özelliği de ben kullandım çünkü. Burada mesela bir dakika Trackers'a geçeyim. Oradan görmek daha kolay olur. Mesela burada takip ettiğimiz coin, takip ettiğimiz cüzdanların simgelerini görüyoruz ya, onları gizleyebiliyorsunuz. Eğer bazen cüzdanlar hayvan gibi alım satım yapıyorlar. 100 tane, 200 tane. Onlar çok kalabalık yapıyor burada. Onu buradan Track Traders kısmını kapatarak gizleyebilirsiniz. Developerların nerede alıp sattığını görmek istemiyorsanız bunu da kapatabilirsiniz. Şurada sizin alım satım yaptığınız şeyleri, pozisyonları görebilirsiniz. Ben bunu kapalı kullanıyorum. Şu Outliers çok önemli değil. Genelde Track Traders ve Dev Traders'ı açık kullanıyorum ben. Hepsini kapatmak istiyorsanız şuradan Hide All diyebilirsiniz ya da Show All Bubbles diyebilirsiniz. Bu platform böyle. Kesinlikle kullanılmasını tavsiye ediyorum. Dediğim gibi aşağıda linkini bırakacağım. Oradan kaydolursanız bana fee indirimi verecek. Size de fee indirimi verecek. Ve çok hızlı. Alım satımları çok hızlı. Nova Bot en hızlısı falan diyordum ya. Onunla yarışacak düzeyde. Bu video bu kadar. Eğer sorunuz varsa yorumlar yazın. Oradan cevaplarım. Ya da uzun bir konuysa videosunu da çekerim. Hadi görüşürüz şimdilik.